Tarih sahnesi binlerce yıl öncesine gidiyor. Gökyüzü, insanların hem rehberi hem de kehanet kaynağıydı. Takvimleri, zamanları ve hatta kaderleri yıldızlarla ölçülüyordu. Fakat Anadolu'nun tam kalbinde, bugünkü Çorum ve çevresinde hüküm süren Hititler bu konuda çok daha ileri bir medeniyetti. Onların gökyüzüne olan ilgisi sadece dini değil, bilimsel bir meraka dayanıyordu. Peki ama bu kadim uygarlık binlerce yıl önce yıldızları bu kadar doğru nasıl okuyabiliyordu? Hititler güneş takvimini nasıl oluşturdu? Ve daha da ilginci, bu bilgileri kimden, nereden aldılar? Bugün Gizli Tarih kanalında gökyüzüyle konuşan bir imparatorluğun sırrını açığa çıkarıyoruz. Hititler kimdir? Melü 2000'li yıllarda Anadolu'ya gelen Hititler, Orta Anadolu'yu merkez alarak büyük bir devlet kurdular. Başkentleri Hattuşaş'tı. Sadece askeri başarılarıyla değil, hukuk sistemleri, diplomasi anlayışları ve dini inançlarıyla da çağlarının çok ötesindeydiler. Ancak bir yönleri daha vardı ki, bugün bile bilim insanlarının ağzını açık bırakıyor, astronomi bilgileri. Hititler ve güneş takvimi. Hititler, yıldızları sadece izlemekle kalmıyor, onları sistematik bir şekilde kayıt altına alıyordu. Ayın hareketleri, güneşin gökyüzündeki döngüsü ve mevsimlerin geçişi onlar için kutsal ve bilimsel bir düzeni temsil ediyordu. Çeşitli çivi yazılı tabletlerde yılın dört mevsime bölündüğü, her bir mevsimin belli sayıda günden oluştuğu ve bu döngünün yıldızlarla senkronize edildiği görülüyor. Yani onlar için zaman sadece günleri değil, gökyüzündeki düzeni de ifade ediyordu. Bu bilgiler yalnızca gözleme dayalı olamazdı. Güneş kursu sembolü ne anlatıyor? Çorum'da bulunan ve bugün de sıkça simgeleştirilen güneş kursu sadece bir dini sembol değil, bir astronomik gösterge olabilir mi? Bu sembolde merkezi bir güneşi çevreleyen dairesel çizgiler ve ışınlar bulunur. Bazı araştırmacılara göre bu, güneşin yıllık döngüsünü ve takvimsel işleyişi simgeler. Ancak şu çok daha şaşırtıcı. Benzer semboller Sümer, Babil ve Mısır uygarlıklarında da yer alıyor. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Hititler bu astronomi bilgilerini başka bir uygarlıktan mı aldı yoksa kendileri mi geliştirdi? Etkilenme mi, ortak kaynak mı? Bazı tarihçilere göre Hititler Mezopotamya medeniyetlerinden, yani Sümerler ve Babillilerden etkilenmiş olabilir. Çünkü bu halklar milattan önce 3000'li yıllardan itibaren takvimler ve yıldız katalogları hazırlamıştı. Ancak başka bir görüşe göre bu bilgi akışı tek yönlü değildi. Anadolu'nun yerli halkı olan Hatti uygarlığı Hititler öncesinde burada yaşıyordu ve gökbilimle ilgileniyordu. Hititler bu halkla kaynaşarak bilgilerini genişletti. Ve bir başka gizemli iddia.
Atlantis benzeri yok olmuş bir kadim uygarlık bilgilerini Hititlere aktarmış olabilir miydi? Yazıtlar ve gök haritaları, Hitit tabletlerinde geçen bazı ifadeler oldukça dikkat çekici. Güneş, gündüzün gözüdür. Onun doğduğu vakit tanrılarla konuşma zamanıdır. Bu tür betimlemeler güneşin sadece bir ışık kaynağı değil, kozmik bir zaman cetveli olarak kullanıldığını gösteriyor. Hatta bazı tapınak planlarında güneş ışığının belirli bir gün ve saatte belirli bir taşa vurduğu tespit edildi. Bu, Stonehenge benzeri bir astronomik mühendislik anlamına geliyor olabilir. Hititler ve bilimsel zeka. Hititler sadece tanrılara kurban sunan, dua eden bir toplum değildi. Onlar aynı zamanda ölçen, gözlemleyen ve analiz eden bir medeniyetti. Ay ve güneş tutulmaları kayıt altına alınmış, yıldız hareketleriyle kutsal günler ilişkilendirilmişti. Bu da Hititlerin bir rahip bilim insanı sınıfına sahip olduğunu gösteriyor. Onlar için gökyüzü tanrıların diliydi ve bu dili çözmek bir tür kutsal görevdi. Peki bu bilgi nereye gitti? Hititler bir anda tarih sahnesinden kayboldu. Malum 1200'lerde Anadolu'da yaşanan büyük bir göç ve yıkım dalgası bu uygarlığı da silip süpürdü. Geriye sadece taşlara kazınmış bilgiler kaldı. Ama bugün hala bu bilgilerin şifrelerini çözmeye çalışan bilim insanları var. Ve belki de Hititlerin güneş takvimi daha önce bilinmeyen bir bilgi zincirinin halkasıydı. Sence Hititler bu bilgiye nereden ulaştı? Gözlem mi, etkileşim mi, yoksa kayıp bir medeniyetin mirası mı? Yorumlara yaz dostum. Ve Gizli Tarih kanalına abone olmayı unutma çünkü gökyüzünün sırlarını bile açığa çıkaran biziz.